Hardware Plus'a hoş geldiniz. Ben Mustafa Oruçetin ve yeni bir kamera karşılaştırma videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bundan önceki kamera karşılaştırma videomuzda Samsung Galaxy S sekiz Plus'ı, karşısına Sony Xperia X Z'yi, H T C onu ve tabii ki Huawei P dokuzu koyarak bir test ettik. Bunların arasında Huawei P dokuz sahip olamadığı görüntü sabitleyicisi nedeniyle bayağı bir düşük performans göstermişti. Ee, içlerinde aslında en göze batan da Sony Xperia X Z'ydi. Bu sefer de Sony Xperia X Z'nin yeni versiyonu çıktı diyelim buna biz. Sony Xperia X Z Premium çıktı ve aynı işlemi Sony Xperia X Z Premium'u koyarak gerçekleştirdik. Bir tarafta Samsung Galaxy S sekiz Plus gene yerini aldı. Diğer tarafta Sony Xperia X Z Premium, gene tabii ki H T C on ve iPhone yedi koyduk. H T C onu tabii ki yerine U on biri koymayı isterdik ama o da elimize geldiğinde bu testi tekrar gerçekleştireceğimizi söyleyebilirim. Şimdi sizlere gene ilk videoda olduğu gibi dört tane ekran vereceğim ve her birinde hangi telefona ait olduğunu ve her birinin de hangisinden ses geliyorsa onda sesin açıldığını, diğerlerinde sesin kapalı olduğu sembolüyle göstereceğim. Dilerim bu videoda işinize yarar. İyi seyirler dilerim.
Merhaba arkadaşlar, Hardware Plus'a hoş geldiniz. Yine elimizde dört tane telefon var ve bunların kameralarını inceliyoruz sizler için. Gene o yaptığımız olan araca bu dört kamerayı telefonu takarak aynı kadrajı almaya çalışıyoruz. Şu an gene sahildeyiz. Gördüğünüz gibi balıkçılar balıklarını tutuyorlar. Ben sizlere sadece gene kameraların özelliklerini sayacağım. Sizler de hem sesi hem görüntüyü alarak hangisinin daha iyi ses aldığını ve hangisinin daha iyi görüntü kaydettiğini görüyor olacaksınız. Şöyle göstereyim. Sol üst tarafta yer alan telefon Samsung Galaxy S sekiz Plus. Sağ üst tarafta yer alan telefon ise Sony Xperia X Z Premium. Sol alt tarafta bu sefer Apple'ın iPhone yedisi, sağ alt tarafta ise H T C on var. Bugünün tarihi otuz Haziran arkadaşlar ve H T C U on bir henüz resmi olarak Türkiye'de satışa çıkmadığı için bu testimizi H T C'nin son telefonu olan onunla yapıyoruz. Ancak o da elimize ulaştığı an tekrar onunla bu testi gerçekleştireceğiz. Şöyle. Sahili seçmiş olmamın nedeni de şu an saat on iki dolaylarında, yani güneşin tepeden geldiği bir zaman ki bu çok ışığı yansıtır, parlak gösterir. Sert bir ışıktır aslında, kameraları test etmek için çok mantıklı bir ışık. Ne kadar ayak uydurabildiklerini görmek için. Size telefonların özelliklerini sayacağım. Böylelikle her birinin seslerini de size dinletmiş olacağım. Sol üst taraftaki Galaxy S sekiz Plus'ın özellikleriyle başlıyorum. Ana kamerası on iki megapiksel. Diyafram aralığı f bölü bir nokta yedi. yirmi altı milimetrelik bir odak uzaklığı var. Optik görüntü sabitleyicisi mevcut. Ve dört K çekim yapabiliyor. Şu anda zaten dört K çekim yapıyoruz. Rastgele.
bin seksen p'de de altmış F P S video çekebiliyor. Şöyle ani değişikliklerle bu. Bir de koşalım. Sağ üst taraftaki telefon X Z Premium, Sony Xperia X Z Premium. Ana kamerası on dokuz megapiksellik bir özelliğe sahip. F, F bölü iki nokta sıfır diyaframı var ve yirmi beş milimetrelik bir odak uzaklığına sahip bu da. Bunda biliyorsunuz X Z'de optik görüntü sabitleyici yoktu. Bunda da gene optik görüntü sabitleyicisi yok. Elektronik görüntü sabitleyicisi E I S var. Bunda dört K mod olarak konuluyor. Yani kameranın direkt özelliği değil de modlar içerisinden seçiyorsunuz. Sol alt tarafta Apple iPhone yedi var arkadaşlar. Bunun da on iki megapiksellik bir çözünürlüğü var ve f bölü bir nokta sekiz diyaframa sahip. yirmi sekiz milimetrelik bir odak uzaklığına sahip. Bu da işte görüntü olarak en dar açılı görüntüyü bu alıyor diyebilirim. Şu dördünün arasında. Bunda da O I S var ve dört K çekim yapabiliyor. bin seksen p'de otuz altmış ve yüz yirmi F P S, yedi yüz yirmi p'de ise iki yüz kırk F P S gibi çekim özelliklerine sahip. Sağ alt taraftaki telefonumuz ise H T C on arkadaşlar. H T C onun özelliklerine de gelirsek eğer on iki megapiksellik bir çözünürlüğü, f bir bölü f bölü bir nokta sekiz diyaframı var ve yirmi altı milimetrelik bir odak uzaklığına sahip bu da. O I S ve dört K video çekme özelliği var. yedi yüz yirmi p'de yüz yirmi F P S video kaydı yapabiliyor. Bu da Çubuklu İstinye arabalı vapuru. Şöyle bir geri dönelim. Şöyle bir de koşalım. Düşük tempoda koşuyoruz. Bu telefonların şöyle bir özelliğini sizlere anlatabilirim. Samsung Galaxy S sekiz Plus'ın on dakikalık bir dört K çekim sınırı var. H T C onun ise altı dakikalık bir çekim sınırı var. Ancak bu tabii ki yetersiz kalabil-, kalabiliyor. Çünkü yani boyutundan da kaynaklı değil, altı dakikayla sınırlandırmışlar. dört K çekim modunun dışında H T C onda şöyle bir şey daha var. Yüksek çözünürlük şıkkı var. Onu seçtiğiniz zaman. Onu seçerseniz görüntüyü M K V olarak kaydediyor. Bu da telefondaki görüntüyü bilgisayarınıza attığınızda sesi alamamanıza neden oluyor. Bunun için farklı yöntemler denemeniz gerekebiliyor. Ana kameraları ile ilgili yaptığımız test şimdilik bitti arkadaşlar. Bir de ön kameralarını yapacağız. Onu da seyretmeyi unutmayın.